Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı farkıyla yine bir maç üzerine yorum yapacağım sizlerle arkadaşlar. Milwaukee Brooklyn maçı arkadaşlar. NBA liginde bu maçta alt üst yorumu yapacağım. 224'ten en alt baremden üst çıkarttım ben de bu maçı. İki türlü çalışma yapıyorum dediğim gibi sizlere arkadaşlar. 232, diğerinde de 230 barem çıkarttım. Sayı çıkacağını bilgilendirmesini çalışmalarımdan çıkarttım arkadaşlar. Yani 224 baremden bu maç üst olarak gözüküyor. Ben de bakıyorum, biraz sıkıntılı gibi görsem de bankolarım arasında almışım. Banko olarak işaretlemişim arkadaşlar. Sizlere 224 baremden üst oynamanızı tavsiye ediyorum. Hepinize bol şanslar arkadaşlar.